Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Ziraat Bankası 18 yaş altı internet bankacılığı açma işlemi nasıl yapılır bunu anlatacağız. 18 yaş altı Ziraat Bankası müşterileri doğrudan internet bankacılığı açamazlar. Ancak velileri aracılığıyla hesap açabilir ve belirli kısıtlamalarla internet bankacılığını kullanabilirler. İnternet bankacılığı açma süreci veli üzerinden hesap açma. 18 yaş altı için Ziraat Bankası'nda hesap açmak için çocuğun veli veya vasi ile birlikte bir Ziraat Bankası şubesine gitmesi gerekmektedir. Gerekli belgeler genellikle şunlardır: Çocuğun nüfus cüzdanı, veli ya da vasinin nüfus cüzdanı, adres bilgileri, telefon bilgileri, veli onayıyla internet bankacılığı başvurusu, hesap açılışı sırasında veya sonrasında veli ya da vasi 18 yaş altı çocuklar için internet bankacılığı erişimi talep edebilir. Bu talep genellikle şubede bir form doldurularak yapılır. Kısıtlı erişim. 18 yaş altı için açılan internet bankacılığı genellikle belirli kısıtlamalara sahiptir. Bu kısıtlamalar arasında para transferi limitleri, bazı yatırım işlemlerine erişim kısıtlamaları ve benzeri olabilir. Amaç çocuğun güvenliğini sağlamak ve veli kontrolünü sürdürmektir. Ziraat Mobil izleme yetkisi. Ziraat Bankası 15-18 yaş aralığındaki genç müşterileri için özel bir izleme altyapısı sunmaktadır. Bu özellik sayesinde veliler kendi Ziraat Mobil uygulamaları üzerinden çocukların bankacılık işlemlerini izleyebilirler. Ancak bu doğrudan 18 yaş altı bireylerin kendi başına internet bankacılığını tam yetkiyle kullanması anlamına gelmez. Özetle 18 yaş altı Ziraat Bankası müşterilerine kendi adlarına doğrudan internet bankacılığı açamazlar. Ancak velileri aracılığıyla hesap açılabilir ve veli onayının yanı sıra belirli kısıtlamalarla internet bankacılığına erişim sağlanabilir. Veli kendi internet bankacılığı veya mobil uygulaması üzerinden çocuğunun hesap hareketlerini izleyebilir. En doğru ve en güncel bilgiyi almak için doğrudan Ziraat Bankası şubeleriyle veya müşteri hizmetleriyle iletişime geçmeniz önerilir. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.